Fatma Yavuz Hanım, sizi alalım. Kürsüye. Kürsüye.
Değerli hazırım, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bildiğiniz şeyleri tekrar etmek istemiyorum. Beni buraya davet edenlere de çok teşekkür ediyorum bu fırsatı bana verdikleri için. Tarihi bir fırsat olarak görüyorum kendim için. Çünkü şu anda her gittiğim yerde insanlardan bir feryat duyuyorum. Biliyorsunuz her yerde bir zulüm, her yerde bir yara. İnsanlar şu anda nefes alamaz durumdalar ve bana hep şöyle söylüyorlar. Müslümanlar nerede? Niye hiç sesiniz çıkmıyor? İşte vaaz verirken adalet, kardeşlik, barış, maneviyat diye böyle bol keseden anlatıyorsunuz ama bir zulüm olduğunda sizi hiç yanımızda göremiyoruz. Sadece kendi dertlerinizle ilgileniyorsunuz, sadece kendinize Müslümansınız diye bu serzenişleri herhalde sizler de duyuyorsunuzdur. Ben de çok duyuyorum ve bundan da utanç duyuyorum. Çok büyük bir mahcubiyet duyuyorum. Seçim ortamında seçime giderken yine bunların arttığını gördüğüm için burada genel başlıklar olarak değil, nokta hedef olarak bir şeyler, bir iki şey söylemek istiyorum. İyi bu söyleyeceklerimden ötürü iyi dayak yiyeceğimi de biliyorum. Bunu bile bile söyleyeceğim. Çünkü bu veballe ahirete gitmek istemiyorum. Bu fırsat bana verilmişken bunu söylemek istiyorum. Söylemek istediğim şey şu. Biz 80 milyon hepimiz büyük bir aileyiz ve hiçbirimizi, tek bir ferdimizi bile kendi kurtuluşumuz için feda edemeyiz. Hep birlikte ya hep birlikte kurtulmalıyız ya bize teklif edilen kişisel rantları da kabul etmemeliyiz. Bir başörtülü olarak 30 yıldır başörtüsü takan ve başörtüsüne tutkuyla bağlı olan, 28 Şubat'ı yaşamış, bu konuda mağduriyetler yaşamış bir kardeşiniz olarak. Elbette ki bu yara bizim çok canımızı acıtan bir yaraydı. Ve bu yara yüzünden Sayın Erdoğan'a oy verdik ilk dönemler. Hepinizin bildiği hikayedir. Ve bu mesele çözüldüğü için de biz ve benim gibi olan arkadaşlar biraz orada aslında rehin kaldık. Şu anda tekrar gündemde ve bize şöyle bir şey dayatılıyor. En son biliyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu'nun kanun teklifiyle bunu çözelim önerisine karşı Sayın Erdoğan böyle biraz da üstenci, kibirli bir tavırla işte siz ne anlarsınız bu işten gibi bir mealen bir imayla getirin onu çözersek de biz çözeriz. Sanki onun tek elindeymiş gibi. Kanun teklifi değil, yüreğiniz yetiyorsa anayasa değişikliği yapalım dedi.
Elbette anayasa değişikliği bizim için daha iyi olur. Keşke böyle bir çözüm olsaydı. Yalnız ne dedi bir de yanında? Ama dedi sadece başörtüsünü anayasa değişikliği olarak hazırlatmam, yanında aileyle ilgili diyor da, aileyle ilgili dediğim hepimiz biliyoruz. LGBT artı kardeşlerimizle ilgili bir düzenleme de getireceğim ve ikisini birlikte geçirelim. Bunu yapma sebebinin ne olduğunu çok iyi anlıyoruz. Yani ben bu teklifi şöyle okudum. Sayın Erdoğan, buradan da umarım beni sözlerim size ulaşır. Senin özgürlüğünü LGBT kardeşlerimizin alanının daraltması pahasına veririm. Buna tav olmamızı ve bunu kabul edeceğimizi düşünüyor. Neden? Çünkü bizim inancımıza göre doğuştan olan değil, tercihle olan LGBT günahtır, bana göre de öyledir, büyük günahtır diye onların hakkını savunmayacağımızı düşünüyor. Ben bunu buradan büyük bir hayırla reddediyorum. Biz hepimiz kardeşiz. Tek bir kardeşimizi bile kendi özgürlüğümüz için kurban etmeyeceğiz, feda etmeyeceğiz. Ben başörtü özgürlüğümü tabii ki istiyorum ama hiçbir LGBT kardeşimin özgürlüğünün daralması pahasına istemiyorum. Tek birinin bile saçının teline zarar gelecekse ben bu başörtüyü açarım, burada yakarım. Bunu bir Müslüman olarak söylüyorum. Çünkü bir Müslümanın değerler hiyerarşisinin en üstünde adalet olmak zorundadır. Elbette tesettür de bir değerdir. Elbette başka manevi değerlerimiz de var ama en üstte adalet olmak zorundadır. Bizim için her şey adaletten sonra gelir. Tesettür adaletten önce gelmez. O yüzden bunu söylüyorum. Hiçbir insana yapılan haksızlık karşısında verilmiş bir payeyi biz istemiyoruz. Ayrıca buradaki Müslümanların da bunun için burada olduğunu düşünerek rahatça söylemek istiyorum. Adaleti savunmak demek sadece senin gibi inananların, senin gibi yaşayanların hakkını savunmak değildir. Bu zaten fanatizmdir, bu nefsi müdafadır. Hiçbir erdem de değildir. Hayvanlar bile yapıyor onu. Adaleti savunmak demek bizim gibi yaşamasa da, bizim gibi inanmasa da, hatta inancımızın tam tersini savunsa da, yaşam tarzı bize ne kadar uzak olsa da, bize göre günahkar da olsa o insanın hakkını aynı kendi hakkımız gibi savunmaktır. Bunu savunmadığımız sürece asla düzlüğe çıkabileceğimizi düşünmüyorum. Bunu burada ifade etmiş olmak istiyorum. Bu veballe ben Allah'ın huzuruna gitmek istemiyorum. Hiçbir kardeşimizin hakkını kurban ederek kendimize hak talep etmeyeceğiz. Ya hepimizin hakkını verin ya hiçbirimizin. Teşekkür ediyorum.
Değerli konuklar, mêvanên hêja, hevserokê me yên giştî bibexşînin. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere gazeteci yazar Sayın Berrin Sönmez'i kürsüye davet ediyoruz. Buyurun.
Selamlar değerli katılımcılar. Böyle güzel bir topluluğun karşısında olmaktan şöyle, böyle geldi mi? Selamlar değerli katılımcılar. Güzel bir topluluğun karşısında güzel bir amaçla bir arada bulunuyoruz. Bu toplantıyı hazırlayan, kampanyayı hazırlayan İnançlar, Halklar ve İnançlar Komisyonu'na, İslam Masası'na ve burada çalışanlara çok teşekkür ediyorum. Hayırlı bir yolun başlangıcı olmasını temenni ediyorum. Burada biz İslam dini adına muktedirlerin tarih boyunca neler yaptığını, bugün neler yapmakta olduğunu konuştuk. İslam'ın barış, emek, adalet gibi kavramların aslında tümünü kuşatan bir din olduğuna inanıyoruz, biliyoruz. Allah'ın ayetleri, peygamberin sünneti bize bunları gösteriyor. Ama Müslüman ülkelerin tarihlerine ve bugününe baktığımızda, Müslümanların hayatına baktığımızda İslam'dan eser görebiliyor muyuz? İslam'dan eser göremiyoruz. Bunu muktedirler, dini otoriteler ve devlet yöneticileri. Muktedirler İslam'ın hükümlerini, Allah'ın ayetlerini ters yüz ederek gerçekleştiriyorlar. Peki bunların hepsini konuştuk. Ben burada gene kısmen değinilmiş olsa da kadınların üzerindeki muktedirlere değinmek istiyorum. Kadınların üzerinde ayrıca muktedirler var. Devleti yönetenler, din otoriteleri. Bunların hepsi bütün toplumun üzerinde, kadınların üzerinde bir başka katman olarak da evdeki iktidar var. Evdeki iktidarınızda da eşit davranabiliyor musunuz? Kadın emeğinin evde sömürmekten uzak durabiliyor muyuz? Bunları görmek lazım. Kadın erkek eşitliğini İslam'da eşit yaratılışı, ibadetlerde vesaire toplumsal ve bireysel sorumluluklarda eşit olduğunu gösteren ayetleri hepiniz benden iyi biliyorsunuz. Uhrevi ödül ve cezada eşitliği hepiniz benden iyi biliyorsunuz. Öyleyse hayatta eşitlik nasıl olmaz? Yaşarken eşitlik nasıl olmaz? Bu eşitliği sağlamak için bir yandan kadınların İnsan haklarının tanınması, diğer yandan da tüm dinler, inançlar ve tüm cinsiyetler için laiklik ilkesiyle, ki laiklik ilkesi özgürlükçü ve eşitlikçidir bilindiği üzere, içkindir bunu. Ama bizim ülkemizde pek de öyle özgürlükçü olarak yorumlanmadığı için dindarlar tarafından pek hoşlanılmaz. Şunu belirtmek istiyorum. Uygulamadan kaynaklanan sorunlar nedeniyle bizim hep birlikte kadınlar, erkekler, farklı dinden olanlar, inançsız olanlar hep bir arada, tüm toplumlar bir arada yaşarken laiklik ilkesinin kıymetini bilmemiz gerektiğini düşünüyorum ki değerli arkadaşlarımız da bildirgelerinde buna yer vermişler. Hocamız Sayın Genel Başkan, Eş Genel Başkan da dile getirdi. Laiklik ilkesinin bu ülkenin dindarları tarafından, Türküyle Kürdüyle, bu ülkenin dindarları tarafından gerçekten anlaşılması gerektiğini düşünüyorum ve bunun hem kadın erkek eşitliğiyle, hem toplumsal cinsiyet eşitliğiyle, hem de inanç ve ifade özgürlüğüyle ilişkili olduğunu düşünüyorum. Dilerim ilkini yaptığımız bu toplantılar yerellerde, başka bölgelerde devam ederken bu konu daha çok, daha çok vurgulanır ve her yerde geleceğin toplumu için eşit yurttaşlar olarak bir arada yaşamamızın teminatı olacak bu ilkenin hem cinsiyet hem etnik eşitlikler için, dilimiz, dinimiz için ne kadar kıymetli olduğu anlatılabilir. Değerli Hazirun, hoşça kalın, sağ olun.
Biz de Berin Hanım'a katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Değerli katılımcılar, değerli eş genel başkanımız Sayın Mithat Sancar başka bir programın nedeniyle aramızdan ayrılıyor. Biz kendisine çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarımızda her zaman yanımızda bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Evet. Dağılmıyoruz, dağılmıyoruz, dağılmıyoruz arkadaşlar. Biz gene melalarımızı, hocalarımızı, katılımcılarımızı dinlemek istiyoruz. Bunca yol, evet, bunca yol geldiniz. Sizin de konuşma hakkınız var fakat bundan sonrası için 4 dakika, 5 dakikayı falan geçmeyecek şekilde konuşmanızı, görüşünüzü dile getirmeyi düşünüyoruz. Hocam buyurun.